Ayrım 7. Kadın devriminin dayandığı sosyal bilim olarak jineoloji. 21. yüzyıl devrimlerinin kadın devrimi karakteri ve buna öncülük yapacak kadın partilerine duyulan ihtiyaç kadar bu devrimin bilimsel dayanakları da tanımlanmak durumundadır. Geçen yüzyılların devrimlerinin başarıya ulaşamaması ya da başarıya ulaştıkları düşünüldüğünde yenilgiye uğramasında dayandıkları sosyal bilimin etkisi belirleyiciydi. Toplum tahlilini pozitivist bilime, doğa yaklaşımını mekanik paradigmaya dayandıran 19. ve 20. yüzyıl devrimlerinin analiz ve eleştirileri 21. yüzyıl devrimleri açısından sonuç çıkarılması gereken derslerle doludur. Bu eksende devrim, parti, ideoloji arasındaki bağları değerlendirmek, devrim kavramına yüklediğimiz anlamı ortaya koymak gerekir. Kadın devriminden ne anladığımız, bu devrimin hangi aşamasında olduğumuz, devrimin hedefleri, yol, yöntem ve araçları üzerinde durulması gereken konular olmaktadır. Jineoloji derslerinde bu konulara ilişkin yürüttüğümüz tartışmalarda kadın devrimini gerçekleştirdiğimiz, henüz gerçekleştirmemiş olduğumuz ya da yeni yeni filizlendiği biçiminde farklı farklı görüşler gelmiştir. Kadın devrimini bir ağaca benzeterek sorduğumuzda ise henüz tohumunun atıldığı, bu tohumun filiz verdiği, korunmaya muhtaç bir fidan olduğu ya da kök salmış, dal budak vermiş büyük bir ağaç olduğu biçiminde farklı yorumlar gelişmiştir. Devrim ve devrimcilik tanımımızla bağlantılı 21. yüzyıl devrimlerinin neden kadın devrimi olduğunu ortaya koyabilmeliyiz. Türkçedeki devrim kelimesi köken olarak Arapça dönüş, çağ, zaman anlamına gelen devir kökünden türer. Ancak çoğunlukla kelimenin algılanış biçimi devirmek, yıkmakla bağlantılı düşünülmüştür. Kürtçedeki şoreş kelimesinin ise Farsçada siruş yani karşıt olmak gibi bir anlamı olduğu söylenmektedir. Kimi kaynaklar Farsçada bu kelimenin aynı zamanda temizlenmek anlamına da geldiğini belirtir. Arapçada ise sevra kelimesi kullanılmaktadır. Bu kelime de patlama anlamına gelmektedir. İngilizce'de kullanılan devrim sözcüğü revolution 17. yüzyılda Fransızcadan alınmıştır. Her iki sözcüğün kökü de Latince volv kökünden türer. Volv kökünün üç anlamından bahsedilir. Hareket halinde olmak, istem, talep, kararlılık ve üçüncü olarak zevk almaktır. Devrim çoğunlukla mevcut toplumsal düzenin yıkılarak yeni bir düzen kurulması, iktidar değişimi gibi algılanmıştır. Bu anlamda yıkıcı ve eskiye ait her şeyin reddedilerek yepyeni bir sistem kurulmasına dair vurgular öne çıkar. Devrimi iktidar değişimi olarak tanımlayan ve algılayanlar da vardır. Fakat iktidar değişiminin devrim olmadığını tarihsel deneyimler ortaya koymuştur. Devrim tanımımız hiç yaşanmamış yepyeni bir toplum kurmak için var olan toplumsal sistemin tümden reddedilmesi veya yıkılması değildir. İktidar ve devleti toplumsal yaşamın doğal bir sonucu olmaktan ziyade bir karşı devrim olarak tanımlamaktayız. Toplumsallığın oluşum tarzının da ahlaki ve politik temelde gerçekleştiği tezinden hareketle iktidar devlet yapılanmasının bu varoluş tarzı üzerindeki sakatlayıcı, yıkıcı etkilerinin önlenmesini devrimci çabalar olarak tanımlayabiliriz.
Hannah Arendt, Latince'deki devrim kelimesinin analizinden yola çıkarak benzer şekilde revolution sözcüğü hak ve özgürlüklerin tiranlık ve işgaller tarafından henüz ellerinden alınmamış olduğu o erken döneme devir yapmaya sevk eden temelde tanımlanmaktadır. Devrim tanımı ve kavramına dönük bu bakış açısını ahlaki ve politik toplumun kendi kendine işleyişini önleyen yapıları aşma temelinde yorumlamak da mümkündür. Bu dokuyu hastalıklı kılan ya da toplumun kendini yapılandırması, yönetmesi, savunması, yenilemesine engel olan egemenlikçi mekanizmaları aşma arayışı, çabaları, eylemleri devrimciliktir. Devrimler ancak toplumun ahlaki ve politik işlevini özgürce yerine getirmesi ve sürdürmesini katı biçimde engellediği zaman başvurulacak toplumsal eylem biçimleridir. Devrimler yeni toplumlar, uluslar ve devletler yaratmak için değil, ancak ahlaki ve politik toplumu özgür işlevine kavuşturmak için geliştirildiğinde toplumca meşru kabul edilebilir ve kabul edilmelidir. Devrimci kahramanlık ahlaki ve politik topluma yaptığı katkılarla anlam bulmalıdır. Devrimin anlamı, uygarlık sisteminin sürekli alan ve uygulamasını daralttığı ahlaki, politik ve demokratik toplumun yeniden ve daha geliştirilmiş olarak bu niteliklerini kazanmasıdır. Geleneği anlayarak yıkılacak ya da eski, ilk işlevine kavuşturulacak olanın ne olduğunu ayırt edebildiğimizde doğru bir devrim ve devrimcilik anlayışına kavuşma imkanı yakalayabiliriz. Doğada ve toplumda birçok şey değişim halindedir. Devrim kavramı olağan ya da uzun zamana yayılan değişimlerden ziyade kısa sürede gerçekleşen ve köklü değişimleri ifade eder. Uzun süreyi alan değişimler daha çok evrimle tanımlanır. Kısa sürede gerçekleşen ancak köklü değişimleri değil, mevcut olanın düzeltilmesi, iyileştirilmesini sağlayan değişimler reform, revizyon ya da restorasyonla tanımlanır. Reform ya da restorasyonlar daha çok mevcut sistemin bazı tamirat ve düzeltmelerle sürdürülmesi anlamına gelir. Bu nedenle tümden reddedilmemekle birlikte köktenci yaklaşımlar olmadan çözülemeyecek sorunlarla reform ve restorasyonların tercih edilmeleri çoğunlukla devrime zarar vermiş, sömürgeci sistemin kendini yenileyerek ayakta tutmasına hizmet etmiştir. Tarihsel açıdan bakıldığında egemen sistemler reform ve restorasyonları devrim gerekliliğini, koşul ve imkanlarını ortadan kaldırma, devrimleri boşa çıkarma araçlarına dönüştürebilmişlerdir. Devrimcilerin birçok kesimi reformist diyerek eleştirmesi de bundan kaynaklanır. Devrim, değişim gerekliliğinden doğar. Değişim gerekliliği ise sistemlerin yarattıkları kriz ve kaoslarla kendini açığa vurur. Kaos teorileri ile devrim arasındaki bağlantıya dair görüşlerde kuantum fiziği ile birlikte değişimler açığa çıkmıştır.
Düz çizgisel ilerlemeci bakış açısı insanlığın sürekli daha iyiye doğru bir gelişim seyri izlediğini söylerdi. Bu nedenle bir sistem krize girdiğinde onun yerine daha iyi bir sistem hakim olacağı düşünülürdü. Ancak doğa bilimlerinde de toplumsal alanda da her kaos ve krizin daha olumlu ve iyi sonuçlar açığa çıkarabileceği yönündeki görüşlerin doğru olmadığı ortaya çıkmıştır. Kaostan eskisinden daha kötü sistemlerin açığa çıktığı birçok örnek vardır. Bu noktada asıl belirleyici olanın kaos anında kimin nasıl etki ettiği ve değişime yön verebilme gücüdür. Kaosta kendini en iyi örgütleyen ve alternatif sistemini geliştiren güçler gelişmelerin karakterine damgasını vurur. Devrim toplumsal yapının niteliksel dönüşümünü ifade eder. Eğer bu dönüşüm toplumun eşitlik, özgürlük düzeyini, ahlaki politik yapısını güçlendiren temelde ise bunları toplumsal devrimler biçiminde tanımlarız. Kaos ve kriz dönemlerinde kölelik, eşitsizlik, iktidarın kurumlaşması da ortaya çıkabilir. Bu durumda gerçekleşen toplumun olumlu gelişmesi üzerinde katkısı olmayan karşı devrimdir. Değişimin yol, yöntem ve araçları, bu değişimi kimlerin yapacağı, değişecek olan şeyin yerine ne konulacağı, farklı ideolojik söylem, yöntem ve araçları ortaya çıkarmıştır. Neyin değişmesi ve yerine neyin konulması gerektiği konusundaki düşünceler ideolojik yaklaşımlarla belirlenir. Burada ideoloji kavramını da tanımlamaya ihtiyaç vardır. İdeoloji terimi Grekçe idos ve logos kelimelerinden türetilmiştir. Anlamı düşünceler bilimidir. Öcalan ideolojiyi irade haline gelmiş ortak fikirler paketi, toplumsal ahlak biçiminde tanımlar ve kendini tanımlamanın diğer adı toplumsal ideolojidir şeklinde formüle eder. Birçok düşünür bu iradeleşmeyi özneleşme biçiminde de ifade eder. İdeolojik olmak, kendini tanımlayabilmek, bakış açısına sahip olabilmek, varoluşunun bilincinde olmak biçiminde ortaya konulmaktadır. Ancak ideolojiye negatif anlamlarda yüklenmiştir. Marx'ın yanlış bilinç olarak tanımladığı egemenlerin ideolojik aygıtlarıyla kendini tanımlama, tarihten günümüze devletin ideolojik aygıtlarının ortaya çıkardığı yabancılaşma olarak tanımlanır. Althusser'in devletin ideolojik aygıtları olarak tanımladığı din, eğitim, hukuk, siyaset, medya, kültür, sanat, aile gibi kurumlar sürekli biçimde yanlış bilinç oluşturur. Birer ideolojik aygıt olarak bireylerin kendileri hakkındaki düşünceleri, toplum ve doğaya bakış açıları üzerinde devlet ideolojik bir hegemonya kurar. Medya ve basın yayın araçları da giderek en etkili ideolojik araçlar haline almıştır. Günümüzde bu ideolojik hegemonya bahsedilen kurumlarda üretilen dincilik, milliyetçilik, cinsiyetçilik ve bilimcilikle derinleştirilmiş durumdadır. Devrimci mücadelelerin egemen sisteme benzeşen pratikleri ideoloji kavramına dair negatif yorumları geliştirmiştir. Milliyetçi liberal ideolojinin faşizme, Marksizmin reel sosyalizme yol açması nedeniyle ideolojilerin insanların gerçekleri görmesini önlediğini ileri sürerek bu kavrama dönük yoğun bir saldırı gerçekleştirdi. Modern çağ ideolojilerinin toplumsal sorunları çözmedeki yetersizliği, gerçeklerin görülmesini önleyen bir perde, sabit fikirlilik, dogmatizm yarattığı yönündeki eleştiri ve değerlendirmelerle birlikte ideolojilerin sonu geldiği söylemine dayanak yapılmıştır. Bu söylemin ardındaki gerçeklik şudur. Tüm ideolojiler lanetlenirken liberalizmin hakimiyetine boyun eğilmesi istenilmektedir. Tarihin sonu, ideolojilerin sonu denilirken devrim ve ideolojik bakış açısına sahip olmak gibi kavramlara negatif anlamlar yüklenerek kapitalist sistemin, liberal ideolojinin tüm alternatiflerini bertaraf edilmesi hedeflenmiştir. Ne yazık ki önemli oranda sonuç alınmıştır. Yaşamın her alanında bilme, algılama, davranış, hatta duygularımıza etki eden ideolojiler varken ideolojisizliği savunmak bir yanıyla fikir, düşünce, irade, kimlik sahibi olmamayı savunmak ve kendini, toplumu savunmasız bırakmak olur. Liberalizmin ideolojik hakimiyetinin çürütücü, yok edici etkisi tam da bu ideolojisizlikten, ideolojik yaklaşmamaktan kaynaklanır. Her ne kadar ideoloji kavramı modernizmle birlikte ele alınsa da dinler ve çeşitli inanç sistemleri de kendi dönemlerinin ideolojileridir. Modern çağda ideolojileri temsil eden parti örgütlenmelerinin olması gibi tarikatlar ve mezhepler de kendi dönemlerinin ideolojik örgütlenmeleridir. Partilerin kadroları, inançların dervişleri, müritleri benzer bir karakterdedir. Hatta daha eskilere götürürsek Tanrıça inancının rahibeleriyle dinlerin rahipleri de birer parti örgütlenmesi ve onun üye bileşimidir. Toplumsal değişim ve devrim gerçekleştirmek isteyen güçlerin topluma etki düzeyini, ideolojinin ilkelerini, amaçlarını temsil etme düzeylerini belirler ve bu etki temsilciler aracılığıyla gerçekleştirilir. Müritler, dervişler, rahip ya da rahibeler de kendi dönemlerinde bu işlevi yerine getirmişlerdir. Modern çağda bunu parti ve örgütlerin etkin çalışan üyeleri üstlenir. Bunlar topluma öncülük eden kesimlerdir. Hayali kurulan toplumsal yaşam biçimini kendi pratiklerinde sergilerler. Hayali kurulan toplumsal yaşam biçimini kendi pratiklerinde sergilerler. Vaat ettikleri yaşamı kendi yaşam pratiklerinde temsil ettiklerinde ortaya çıkan etkileşimle toplumda karşılık bulma ölçüsünde toplum da bu hareketlere katılır, destek sunar ve yaşamını buna göre dönüştürür. Ancak birçok devrim ve devrimci partinin pratiğinden açığa çıkan sonuçlar 20. yüzyıl devrim anlayışı, ideoloji ve parti örgütlenmelerinin eleştirilmesine yol açmıştır. Pozitivizmin toplum yaklaşımını esas alan ideoloji ve partiler yeni bir toplum inşa etmeyi bir cennet vaat eder gibi devrim gerçekleşince her şeyin iyi olacağı yönünde bir yaklaşımla hareket ettiler. Toplum mühendisliği adı verilen bu yaklaşım oldukça kötü sonuçlara yol açtı. Bu açıdan 21. yüzyıl devrimcilik anlayışı ve partilerinin bu dersler ışığında bir yenilenme yaşaması gerekmiştir. İdeolojilerin dogmatikleşmesinden, dar bakış açısından çıkmasını sağlamada sosyal bilimler ile kurulan bağ tam da bu noktada önem taşır. İdeoloji ile sosyoloji arasındaki mesafe kısalmıştır. Sosyoloji ile bilimsel sosyalizm arasındaki fark da azalmıştır. İdeolojik, sosyolojik ve bilimsel sosyalist düşünce arasındaki alışveriş bütünlük kazanmış olup giderek daha tutarlı bir toplumsal bilime doğru evrilmektedir. Bir sosyalist partinin esas gücü toplumsal bilime yatkınlığıyla ölçülür.
belirleyici gücü toplumsal bilimle bağlantısından kaynaklanmaktadır. İdeolojik ve sosyolojik kapasitesinde bilimsellik payesi ne denli gelişirse öncülük rolünde de o denli gelişme sağlar. Değiştirilmek istenen toplumsal yapıya dair en geniş bilgi ve yorum gücünü kazandıracak bilim olarak sosyal bilimler devrimcilere daha geniş ve derin algı gücü kazandırır. Çoğunlukla devrimci görevlerimizi yerine getirirken yaşadığımız yetmezlik ve başarısızlıkların kaynağında dar bakmak, yüzeysel yaklaşmak, dogmatik tarzda ele almak yatar. Sosyolojik bakmak görünenin ötesine geçerek tarihsel yanını, toplumsal bağlarını kuran geniş bir bakış açısı kazanılmasını sağlar. Bu bakışta hangi sosyolojik yaklaşımı esas alacağımız önem taşır. Her ideolojik yaklaşımın dayandığı tarih, ekonomi tezleri, siyaset, yöntem ve araçları, felsefi yaklaşımı vardır. Marksizm, Alman felsefesi, Fransız sosyolojisi ve İngiliz ekonomi politiğine dayanmıştır. Bu bilimlerin sağladığı verilerle mevcut toplumun analizi, sorunların aşılmasının yol yöntemleri ve ulaşılmak istenen topluma dair düşünceler oluşturulmuştur. Bu bakımdan sosyolojiyi ilk kez bir kavram ve bilim olarak ortaya koyan Auguste Comte olsa da toplumu daha bütünlüklü ele alan sosyal bilimlerin inşasında Marx'ın rolü daha belirleyici olmuştur. Felsefe, sosyoloji, ekonomi, antropoloji, tarih, siyaset bilimlerinin verilerinin bilimsel sosyalizm olarak formüle edilmesiyle topluma dair en bilimsel yaklaşıma sahip olunduğu düşünülmüştür. Fakat bilimin ideolojisiz, rasyonel düşünceyi yansıttığı yanılgısıyla pozitivist bilimsel yönteme eleştirel yaklaşmamışlardır. Kapitalizmi eleştirmiş ama modernist düşüncenin kalıplarını aşamamışlardır. Bu da birçok hatalı analize ve tutuma yol açmıştır. 1968 devrimi ile bilimsellik, aydınlanma daha fazla sorgulanmaya başlanarak bilimcilik veya pozitivizmin de birer ideoloji olduğu ortaya çıkmıştır. Bilime dönük güven sarsılmıştır. İdeolojik olmayan bilimin olmayacağını da anlamak gerekir. Önemli olan hangi toplumun ve sınıfın ideolojisi olarak bilime ve bilim olduğunu fark edip ona göre tutum belirlemektir tespiti ekseninde dayandığımız bilimsel bilgilerin gerisindeki ideolojik yaklaşımın analiz edilmesi önemlidir. Pozitivizmin cinsiyetçiliği, ırkçılığı, doğaya egemenlikçi tutumu esasta iktidarcı ideolojilerden beslenir. Üstelik bilimsel yaklaşım adına katliamlar meşrulaştırılmış, onay ve teşvik almakla yetinmeyip daha etkili katliamlar için araçlar da sunulmuştur. Bilimin itibarını sarsıcı, bilimi tümden iktidarla özdeşleştiren yaklaşımlar açığa çıkmıştır. Jineoloji tartışmaları yürüttüğümüz kimi kesimler neden bir felsefe, akım, ideoloji değil de bilim geliştirmeyi gerekli gördüğümüzü sormuşlardır. Bu sorunun cevabı geçen yüzyılların devrimci hareketlerinin ve ideolojilerinin pozitivist bilimi dayanak yapmalarının sonuçlarında aranmalıdır. Bunun aşılması için kapitalist modernite karşıtı ideolojik ve politik akımlar pozitivist sosyolojiyi aşan sosyal bilim çalışmalarına dayanmak durumundadır. Sosyal bilim çalışmalarının iktidar egemenliğindeki okul ve üniversitelerin ötesinde inşa edilmesinin önemi buradadır.
Günümüzde sistem karşıtı hareketlerin ideologları, fikir üreticilerinin bir kısmının toplumsal ve eylemsel zeminden koparak kapitalizmin güdümündeki akademik kurumlarda konumlanması kapitalizmi aşmamalarında etki sahibidir. Özgür akademiler çoğunlukla iktidarların etkisinin zayıfladığı dönemlerde gelişim göstermiştir. Atina'daki felsefe okulları, Orta Doğu'daki 8. ile 12. yüzyıl arası gelişen felsefi tartışmalar, Avrupa'da Rönesans'la ortaya çıkan aydınlanma, bilgi bilim üzerindeki iktidar egemenliğin zayıf olduğu süreçlerde gelişim gösterir. Ancak daha sonra iktidar bu süreçlere müdahale eder. 1968 devrimi de öğrencilerin ve bazı doçentlerin üniversitelerde oluşturdukları özerk örgütlenmeler ve özgür tartışma zemininin sonucunda gelişim göstermiştir. Günümüzde akademi ve üniversitenin kapitalizmin çarklarında can çekiştiği çokça ifade edilen bir konudur. Devletlerin ve finans kapital güçlerinin finanse ettiği akademik araştırmalar elbette onların çıkarlarına uygun olduğu sürece desteklenecek ve kabul edilecektir. Bu akademilerin ekonomik kaynaklarını bilimsel ilkelerini oluşturmasına dayalı akademik özerklik ve özgürlük olursa üretecekleri bilgilerin toplumsal değeri olacaktır. Binlerce bilim insanı kapitalizmin reklam sektörünü güçlendirecek temelde sosyolojik ve psikolojik bilgiler üretmektedir. En kısa zamanda büyük ölümlere yol açacak biyolojik ve kimyasal silahların üretimi için devletler üniversitelere devasa kaynaklar aktarmaktadır. Hatta kendi bilimsel çalışma alanlarını oluşturmaktadırlar. Telekomünikasyon teknolojileriyle insanları kontrol etmek, takip etmek için devletler istihbarat örgütleriyle ortak çalışmaktadır. Özel savaşa hizmet edecek tarzda devrimci hareketlerin dayanaklarını, söylemlerini manipüle edecek araştırmalar teşvik edilmekte, karşılığında akademik kariyer imkanları tanınmaktadır. Bu kurumlardaki çok sınırlı sayıda kişi kendini bu çarklardan kurtarabilmektedir. Bu açıdan bilimsel bilgilere dönük eleştirel bakış açısının geliştirilmesi, özgür bilimsel tartışmaların yapılacağı ortam ve akademiler önem taşımaktadır. 1. 21. Yüzyıl Kadın Devriminin Olanakları. Kadın Partisi'nin jineoloji temelinde bir temsiliyeti var sözüyle ifade edilen ideoloji, sosyoloji bağını kuracak çalışmalar, parti çalışmalarını daha yetkin kılacağı gibi ideolojik katılaşmadan kaynaklanabilecek gerçeği yeterince görememe hastalığına karşı tedbir niteliğinde olacaktır. Öcalan, 21. yüzyıl partilerinin başarısını sosyal bilime yatkınlıkları, parti çalışanlarını sosyal bilimleri özümseme düzeyiyle bağlantılı değerlendirmektedir. Paradigmasal değişimle birlikte sosyolojik bakış açısına sahip olmadan devrimcilik yapılamayacağı daha net görülmüş oldu. Bir şeye sosyolojik bakabilmek, onun tarihsel arka planını, mevcut durumunun nedenlerini anlama ve çözüm sunabilmeyi kapsayacak bilgileri gerekli kılar. Avami, yani ilk anda akla gelen, klişeleşmiş, basma kalıp, yüzeysel düşüncelerle geliştirdiğimiz yorumlar bizi hakikati anlamaktan alıkoyabilir. Üstelik devrimcilerin sadece yorumlamakla sınırlı kalmayıp eyleme geçme, değiştirme, müdahale etme, inşa etme sorumlulukları düşünüldüğünde sorunları derinleştiren bir rol oynama riski de oldukça yüksektir.
Zygmunt Bauman, sosyolojik düşünmeye dair her birimizi ve hepimizi daha duyarlı kılmak olduğunu söyleyebiliriz. Duygularımızı keskinleştirebilir, gözlerimizi daha fazla açabilir, öyle ki şimdiye kadar mevcut ancak görünmez olan insanlık durumlarını keşfedebiliriz der. Devrimcilerin rolleri düşünüldüğünde neden sosyolojik düşünmesi ve bakması gerektiğini bu tanımlama oldukça güzel ortaya koymaktadır. Askerlikten siyasete, toplumsal örgütlenmeden eğitime kadar sürekli eylem, örgütlenme, inşa, meşru savunma çalışmaları yürüten Kadın Partisi çalışanları birer sosyolog gibi olmak durumundadır. Bu açıdan jineoloji ile parti çalışmaları arasındaki bağ, düşünce üreten, pratikleştiren, bunun sonuçlarını değerlendiren yüzlerce, binlerce sosyolog ve bu sosyologların yöntem ve bakış açısı kazanmasına katkı sunan veri, materyal ve eğitim ihtiyacını karşılayan bir ilişki sistematiği kapsamında değerlendirmek mümkündür. Jineoloji eğitimlerimizi giderek bu kapsama kavuşturmak, Kadın Partisi çalışanlarının eğitim çerçevesini de devrim görevlerini yerine getirecek bilimsel bilgiye, kişiliğe kavuşma imkanı sunan zeminlere dönüştürmek önemlidir. Aynı zamanda her eğitim zemini jineoloji çalışmalarını geliştirmeye dair sosyolojik araştırma zeminidir. Kürdistan Kadın Özgürlük Hareketi olarak amacımız 21. yüzyıl kadın devriminin gerçekleşmesini sağlayacak eylem, örgütlenme, alternatif sistem inşasını gerçekleştirebilmektir. Bu devrimin liberalizmin etkilerine karşı korunmasını sağlayacak ideoloji, bu ideolojiye adanmış kadın çalışanlardan oluşan parti, kadınların her alanda örgütlenmesini sağlayacak konfederal toplumsal örgütlenme, kadın kırımı karşısında kadın öz savunma gücü ve küresel düzeyde kadın dayanışmasını sağlayacak Dünya Kadın Konfederalizmini oluşturma bu arayışın ifadesidir. Tüm bu kurum ve düşüncelerin dayanacağı sosyal bilim anlayışı olarak jineolojinin geliştirilmesi de bu hedeflerle bağlantılıdır. Kadın devrimine öncülükte iddia sahibi bir hareket olarak Kürdistan Kadın Özgürlük Hareketi deneyiminin dayandığı kuramlar, örgütlenme biçimi, öngördüğü toplumsal sistem bu iddianın dayanaklarıdır. Kadın devrimi tartışmasını doğru temelde yapabilmek için kadın tarihine bakış açısı ve zaman tarih kavramlarını nasıl anlamlandırdığımız önemlidir. Onlar için üç temel çalışma öneriyorum. Birincisi kadın tarihi, ikincisi kadın devrimi yani özgürleşmesi, üçüncüsü kadının toplumsal sözleşmesi. Belirlemesinde ifade edilen bu üç temel görev arasındaki bağı görmek önem taşır. Kadın tarihi çalışması, kadının nasıl köleleştirildiği konusundaki tarihsel yaklaşımımızı, devrim yapılması gereken alanlar ve devrimci görevlerimizi de netleştirmiş olacaktır. Toplumsal sözleşme ise bu devrimlerin kazanımlarını kültürel devrime dönüştürmeyi ifade eder.